Şimdi bu Multipath Audio Link hikayesini bir daha anlatacağım. Şimdi şöyle diyelim, ritmimi seçtim. Bir Final Waltz seçtim. Final Waltz diye bir ritim var. 140 ayarladım. Şimdi tadı yok diye bir parçamız var. Açıyorum. İlk önce akorlarıyla bir kayıt yapacağım. Record'a basıyorum. Audio Quick Recording'i seçiyorum. Evet. Sayfa açıldı. Play pause'a basıyorum. Kayda girdim. Evet. Kaydı bitirdim. Şimdi bunu USB'ye attı. Şimdi nedir? Audio 001 diye attı. Şimdi ben bunu daha evvel yapmıştım. Onun için olandan yola çıkacağım. Şimdi birinci kayıt bu. Zaten öbüründe de yapmıştım aynısını. Şimdi bunun üzerine eklemeyi nasıl yaptığımı göstereceğim.